Of ya Efe oğlum, dolapta hiçbir şey kalmamış, yiyecek hiçbir şeyimiz yok, ne yapacağız?
E baba şu tarlayı toplasana. Tarlada bir sürü yemek var.
Doğru söylüyorsun oğlum ya. Dur ben şu tarlayı toplayayım. Karpuz ister misin? Karpuz çıkmış.
Aa süper. Olur baba.
Tamam dur bakalım şimdi arkadaşlar, olanları toplayalım. Olmayanları kırmayacağız. Bakın mesela şöyle üstü çıkmış olanları, şöyle sarımsı olanları toplayacağız. Şunları topluyoruz. Bunlardan bize ekmek çıkıyor. Sonra bunları böyle tekrar koyuyoruz. Şöyle kırıyoruz. Olmayanlar var arasında arkadaşlar. Onun için dikkatli kırıyorum. Diğerlerini kırmayayım. Ve siz de bu arada arkadaşlar hoş geldiniz kanalımıza. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerinizdedir arkadaşlar. Bu kadar ekmek yeterli olur herhalde ya. on beş tane falan çıktı. dört beş tane yaparız bundan. Ee, nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Keyifleriniz yerinizde mi? Ne yapıyorsunuz? Like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın ha. Sakın ama sakın, çok önemli like atıp kanalımıza abone olmanız. Çünkü abone olunca siz, ben çok mutlu oluyorum ve Efe de çok mutlu oluyor. Lütfen bizi kırmayıp arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz yapan herkese şimdiden. Şöyle arkadaşlar birazcık da havuç topladım. Dursun evde. Şöyle koyalım. Arkadaşlar şöyle koyduk yemeklerimizi de, şunları hemen şöyle dönüştüreceğiz. Çalışma masası koyayım ben.
E baba acıktım hadi ya. Ekmekle bana bir şeyler ver.
Tamam oğlum bir dakika. Ee, neredeydi ya arkadaşlar, gezi yeri açayım durun. Evet, odun bulmam lazım. Odun vardı burada bir yerde. Bakalım be. Odunlar nerede? Heh, buradaymış. Şöyle arkadaşlar alalım odunları. Hemen bir tane çalışma masası yapalım. Tamam. Arkadaşlar burası gizli yerimiz. Çünkü burası önemli. Orada bir sürü şeylerimiz var. Onun için orayı sakladık. Şöyle hop arkadaşlar bir sürü yapacağız şimdi. Şunları şöyle bölüştüreceğiz. Hop arkadaşlar kaç tane oldu? Şöyle iki tane daha, altı tane oldu, yeter.
Baba acıktım ya.
Tamam oğlum, al bakalım sana bir sürü ekmek. Ee, bir de yanında sana dur karpuz verecektim. Karpuzunu da al bakalım, al bakalım, afiyet olsun. Hop şöyle ben de bir tane yiyeyim arkadaşlar. Şöyle şuradan alayım. Şöyle.
Hmm, tadı çok güzelmiş baba. Hmm, baba şah teşekkür edeyim.
Ne demek oğlum, ne demek? Arkadaşlar şunları da tekrar buraya koyalım. Devam edelim. Oğlum bugün madene gidecektik, hatırladın mı?
Aa evet doğru söylüyorsun baba. Hadi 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 madene gidelim. Geç kalacağız yoksa değil mi?
Evet arkadaşlar bu arada burada iki tane de papağanımız var. İsimlerini sizce ne yapalım papağanlarımızın? Bakın biri rengarenk, biri mavi. Birisinin ismini maviş, diğerininkini de gökkuşağı yapabiliriz ama bilmiyorum, siz bilirsiniz. Yorumlarda yazın bakalım fikirleriniz varsa.
Evet baba bak. E, sosis de diyor yayınlarda yaşına diye. Hadi baba kaçmanayda gideyim.
Evet evet doğru söylüyorsunuz arkadaşlar. Biz dün bir tane katman kayalı bir yer bulduk arkadaşlar. Ma- madenin dibine inmişiz, haberimiz yok. Onun için arkadaşlar e, pek birkaç tane sorunla karşılaştık. Şöyle birazcık odun alacağım yanıma, ne olur ne olmaz. Şöyle e, şu silahları da alayım arkadaşlar. Zaten bu silahların yapılışı kolay. Şöyle hadi bakalım gidelim oğlum.
Hadi baba gidelim. Biz seni bekliyoruz sosisle.
Hadi gelin oğlum, bu taraftan da. Neredeydi ya o maden, hatırlıyor musun oğlum?
Ee, baba A T V ile baksak mı?
Ee, bakalım bakalım A T V ile bakalım. Siz o hemen takip edin beni. Aa şurası şurası. Tamam hatırladım, burası. Gel oğlum, buradan aşağı ineceğiz.
Oo baba geldik tekrardan oraya.
Eyvah geldik arkadaşlar. İşte biz buraya inmiştik. Bizde drill vardı. Yani şey böyle otomatik tırırt tırırt diye kıran var ya arkadaşlar, hatırlarsınız onu. Ondan vardı. O da kayboldu, onu bulamadık. Onun için buraya şimdi nasıl ineceğiz? Aa buldum. Ladder'la inelim oğlum.
Aa süper fikir baba, yapsana birazcık yedi. Yediyle birlikte ineyiz değil mi?
Evet oğlum evet, ladder'la birlikte inebiliriz arkadaşlar. Şöyle ladder'ları böyle yapacaktık galiba. Aynen. Şöyle arkadaşlar ladder yapalım şöyle. İki tane daha yapalım şöyle. Üç tane daha yapalım. Tamam. Yeter herhalde arkadaşlar bunlar. Hemen şöyle teker teker koyacağız bunları.
Baba dikkat et, düşme tamam mı?
Tamam tamam, düşmem oğlum ben. Ben var ya bu işin ustasıyımdır. Eyvah korkuyorum ama düşmem inşallah. Hop hop. Arkadaşlar korkuyorum ama. <laughs> Normal mi korkmam acaba? I, I, I. Ah, ah. Arkadaşlar çok korkuyorum. Düşeceğim diye çok korkuyorum. Ah, bunu da koydum. Şunu da şöyle koyacağım arkadaşlar. Ha, habire böyle sağ tık yapıyorum. Habire sağ tık yapıyorum. Sağ tıkla hızlı hızlı koyuyorum. Oo çok iyi çok iyi. Sağ tıkla hızlı hızlı koyuyorum. <gasps> Bir dakika, merdiven bitti.
Aa baba giyeyim mi biz de?
Oğlum geçil oradan, geçil, sakın düşeyim deme. Hayır hayır gelme şimdi. Geç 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 geç. Birazcık daha yapmamız lazımmış arkadaşlar. Hemen şöyle birazcık daha yapalım. Şöyle tamamdır. Şöyle hop şöyle şunları şuraya, şunları şuraya, şunları şuraya. Ee, bir dakika, şunları da şuraya koyalım. Tamam hop hop. Sonra da bir tane de şuraya. Tamam. Oğlum bu sefer yeter büyük ihtimalle. Hemen şöyle inelim arkadaşlar.
Baba dikkat et düşme tamam mı lütfen ne olur.
Düşmem düşmem oğlum. Hop şöyle arkadaşlar, bu işin bayağı ustası oldum ha. Şöyle arkadaşlar e, koymaya merdiven devam. Oğlum ne yapıyorsunuz manyaklar? Düştünüz mü? Bir yerine acıdı mı?
Hay baba ya sana ışınlandık, sen de şeydeydin, yavaş indik ya, bir şey olmadı bir şey olmadı, iyiyiz.
Oğlum birazcık daha kaldı. Neyse onları da şeyle yapalım. Şuraya arkadaşlar şey koyalım. Ka ma e, taş taş taşla birlikte çıkarız arkadaşlar yukarıya. Şöyle bir tane merdiven yapalım kendimize. Arkadaşlar oha oğlum katman kayasını açmışlar.
Oo dün açık değildi değil mi baba bu ya? Hatırladım.
Oğlum içeride birileri var. Dur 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 dur. Arkadaşlar durun, hemen şuraya bir merdiven yapalım şöyle. Ee, sonra buraya tamam. Şuradan da şuraya gireriz arkadaşlar. Tamamdır. Bitti merdiven bu kadar. Şuradan durun bir dakika. Şunu şöyle yapalım. Tamam. Tamamdır. Uf, arkadaşlar çok korkuyorum. İçeride ne var oğlum sence?
Baba ne bileyim, içeride baksana bir şeyler var.
Ork <gasps> Oha! Dondurmacı var, öğretmen var. Başka kim var? Öğretmen, korkunç komşu var. Başka? Şurada birisi var mı? Yok arkadaşlar. İçeri girmemiz lazım. Büyük ihtimal içeride birileri var.
Baba kesin birilerini hapsettiler. Evladım hoş geldin.
Çocuk adam dondurma ister misin? Dondurma vereyim sana, dondurma.
Eyvah arkadaşlar, içeride kesin birileri var. Bunlar böyle dediklerine göre. Oğlum ben içeriye giriyorum, siz burada bekleyin.
Tamam baba, biz buradayız. Hadi baba yaparsın.
Hadi yaparım tabii ki de, elimdeki pompalıyla gireceğim. Hop bam çık çık bum bum. Gelin bakalım buraya, bam bam. Alın size, alın size.
Gel buraya kapı. Aa.
Oh, oha, pijamaskeliler var burada. Arkadaşlar bakın, baykuş kız, kedi çocuk ve gecko var arkadaşlar. Oha. Vay be, yılan çocuk mu deniliyordu buna, öyle bir şey, kurbağa çocuk mu, öyle bir şey deniliyordu değil mi arkadaşlar? Doğru biliyorum.
Evet baba. Onları Ayşe'ne ben onları çok severim pijamaskelileri.
Pijamaskeliler deniliyor değil mi onlara oğlum?
Evet baba, onlar pijamaskelileri dinliyor. Biz de aşağı gelelim baba. Merdiven yap da.
Tamam dur, merdiven yapayım arkadaşlar. Efe de arkadaşlar çok seviyormuş bunları. Siz de seviyor musunuz arkadaşlar? Yorumlarda yazın bakalım. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle hop birazcık daha yaptık ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederiz like atanlara şimdiden.
Sağ olun arkadaşlar. iki bin beş yüz like gelirse ben pijama askerlerle korkunç video çekeceğim.
<laughs> Niye öyle bir şey çekiyorsun? Gel. Heh, sosis sen burada dur, tamam mı oğlum? Birisi gelirse bize söyle. Aferin oğlum. Muah. Arkadaşlar hemen pijamaskelileri kurtaralım. Şöyle e, kedi, baykuş kız çık bakalım.
Teşekkür ederiz bizi kurtardığınız için. Pijamaskeliler olarak size çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ee, biz burada bunlar bizi hapsetti. Çok sağ olun.
Ne demek ne demek? Hemen kedi çocuğu çık çıkartalım arkadaşlar.
Teşekkür ederim dostum, bizi burada kurtardığın için. Biz de pijamaskeliler olarak tekrardan teşekkür ederim ve kedi çocuk olarak. Heh, şöyle çıkalım oh be.
Heh, tamamdır, gel bakalım Gekko sen de çık. Kurbağa çocuk. Kurbağa mıydı yılan mıydı, öyle bir şeydi. Gel bakalım sen de çıkabilirsin.
Sağ ol dostum, teşekkür ederim. Ben de, ben de çok mutlu oldum şu an. Ay.
<laughs> Tamamdır. Evet, Efe sizi çok seviyormuş.
Evet ben sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Bir şey değil yani, sizi kurtardık da sizin burada olduğunuzu bilmiyorduk bile. Dün geldik yoktunuz.
Evet çünkü e, bu gece getirdiler bizi buraya. Teşekkür ederiz tekrardan.
Ne demek ne demek. Hadi bakalım şimdi yukarıya çıkalım. Benim evim varsa evimi göstereyim.
Vay canına, çok iyi olur. Ben çok acıkmıştım ya.
Ben de çok acıkmıştım. Hadi hadi gidelim.
Heh, tamamdır. Efe gel oğlum. Hop şöyle gidelim arkadaşlar. Onlara da birazcık yemek verelim arkadaşlar. Ay, vallahi burası sıkıntılı arkadaşlar ya. Of of şöyle hop şurayı şöyle yapalım. Ee, şurayı da şöyle yapalım. Tamam, çıktık yukarıya. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Onlar bize ışınlanırsa şöyle yanda dursunlar. Şöyle yandan yandan. Lan öyle gelmeyin. Lan öleceksiniz öyle, ne yapıyorsunuz? Eyvah. Gelin çabuk ışınlanın bana. Eyvah, ölmeyin ölmeyin ölmeyin, sakın ölmeyin.
Ölmedik baba, ölmedik. Abi birazcık canım acıdı ama ölmedik.
Eh, bir şey olmaz bize. Bize ayakkabılar falan var. Bize bir şey olmaz.
Tamam tamam iyi ya. Şöyle A T V'mi de alayım, zaten bir tane A T V'm var burada. Hemen şöyle A T V'mize geri koyalım. Bakın buradaki ev bizim.
Vay canına, cidden çok güzelmiş eviniz. E, isminiz neydi?
Ben Enes Arslan, Enes Arslan ailesinin e, ben şeyiyim, e, en iyisiyim ve prosuyum ve Enes Arslan benim.
Baba öyle niye diyorsun? <laughs> Belki yanlış anlarlar. <laughs> Baba, babam bir tane e, kanalı var ve orada bizlere video çekiyor. Çok güzel kanalı. Bakmak ister misiniz?
E, evet olabilir, çok güzel olur. Ben beğenirim öyle şeyleri.
<laughs> Ne demek, yok yok, öyle şey yapmayalım. Aa, mesaj geldi galiba Efes'e.
Evet.
Tamamdır. Neyse, bir şeyler ister misiniz? Yemek verebilirim.
Çok iyi olur ya. Biz de çok acıkmıştık ya. Karnımızı doyurmuş oluruz.
Evet evet ben de çok acıkmıştım. Birazcık hmm, havuç yerim ben. Teşekkürler.
Ne demek ne demek, kedi çocuk, baykuş kız, ge, kurbağa çocuk, kurbağa çocuk diyorum da arkadaşlar inşallah doğrudur ya.
Yaşasın ya. Vay ya baba, çok mutlu oldum. Neyse e, baba bugünlük de kahramanlığımızı yaptık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük de kahramanlığımızı yaptık. Aynen öyle sosis. Aferin, sen de çok iyi iş yaptın. Arkadaşlar sosise de yemek vereyim. Al oğlum. Hop şöyle yesin. Arkadaşlar neyse, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yandaki videolara da tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.